Açayım. Arkadaşlar yazın boş vaktimiz çok bildiğiniz üzere bu yaz vakitlerini nasıl harcamalıyız? Özellikle 11. sınıf veyahut da sınava hazırlanan bir öğrenciysek bu değerli vakitleri boşa geçirmemiz açıkçası bizim zararımıza olur. Kendimizi kasmadan sınavın önemli aşaması için şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi yazın siz AYT çalışmayacağınızdan dolayı yazın TYT adına ne yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Özellikle direkt yazın AYT çalışmamaya dikkat edin. Çünkü sınava yakın dönemlerde koşullar ve şartlar değiştiğinden dolayı AYT konularının ertelenmesi gibi durumlar oluyor. Çokça da başımıza geldi. Sizler de görmüş, duymuşsunuzdur muhtemelen. O yüzden önceliğinizin TYT olmasını ne diyeyim öneririm. Ama şu da değil tabii ki arkadaşlar. Aralık bitti. Ocak itibariyle sizin TYT ile işinizin bitmesi gerekiyor. Bitmediyse de sıkı bir çalışmayla yine bitirebilirsiniz. O konuda şüpheniz olmasın. Yavaştan başlayalım. Tabii biraz sunu yapmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar matematik adına ne yapabilirsiniz? Biraz bunlardan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar matematik adına bence TYT için bir tane kaliteli bir yayın alsanız yeterlidir. Hani birden fazla yayın çözmek aynı anda çok saçma bir durum. Öncelikle bir tane yayını alıp onu direkt olarak tüm sorularını çözüp bitirmek, gidip böyle 5-6 tane kaynakları yarım yarım çözmekten çok daha faydalıdır, emin olabilirsiniz. Kaliteli bir yayın alabilirsiniz. O yayını size bıraktım. Çünkü her öğrencinin seviyesi aynı değil. Şimdi ben sizin seviyenize uygun olmayan bir kitap önerirsem, burada da sizin çalışma şevkinizi ve hevesinizi kırarsam hoş bir durum olmaz. O yüzden seviyenize uygun bir kitap alıp kendinize bir hedef belirleyip onu bitirmeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Onu bitirdiniz ve bu şu şekilde bir bitirme değil arkadaşlar. Kitabı aldım, testlerini çözdüm, boş sorularıma, yanlış sorularıma bakmadım, geçtim. Kitabı bitirdim. Böyle değil. Boş sorularınıza bakacaksınız. Çözemediklerinizin soru çözümünü izleyeceksiniz veyahut da hocanız varsa gidip hocanıza sormanız gerekiyor. Test kitabı dediğiniz bu şekilde bitirilir. Ve de aynı şekilde arkadaşlar problemler kitabı da almanız gerekiyor. Problemler kitabı TYT sınavında matematik adına özellikle sadece sayı problemlerinden, hız problemlerinden ibaret değil. Normal temel kavramlar sorusu bile uzun bir okuma parçası ile geldiğinden dolayı arkadaşlar sizin burada aslında problemler kitabını alıp çözmeniz bu sorularda da hızlı olmanızı sağlıyor. Çünkü örnek veriyorum problemler dediğim gibi yani sadece problemlerden ibaret değil. Adam mantık sorusunu bile problem haline getiriyor. Problemde siz okuma hızınızı geliştiriyorsunuz, soruyu anlayıp soruyu çözme hızınızı geliştiriyorsunuz. Bu yönden önemli. Problemler kitabını ama test kitabı gibi çözemezsiniz. Çünkü test kitabında baştan başlayıp sona doğru gitmeniz gerekiyor ilk test kitabınız için. Problemler kitabında ise arkadaşlar her problemden düzenli olarak her gün çözmeye özen göstermeniz gerekiyor. Size önerim her problemden 2 tane çözerseniz günlük çok daha faydasını göreceksiniz. Hem bu sayede, orada tam konuşamadım. Hem bu sayede arkadaşlar tüm problemler konusunda güncel olacaksınız ve çok rahat bir şekilde soruları yorumlayıp çözeceksiniz. İkinci bir durum ise arkadaşlar testleri süreyle çözmeniz gerekiyor.
Örnek veriyorum, bir testte 20 soru var. 20 soruyu 80 dakikada çözmek çok iyi bir durum değil. Özellikle de TYT adına. Siz bu konuda ne yapmanız gerekiyor? 20 soru var. Hemen ona bir 30 dakika ya da bir 40 dakika maksimum ya da 50 dakika vererek kendinizi hızlandırmanız gerekiyor. Hocam 30 dakika yetmiyorsa 50 dakika ver, bir süre öyle çöz. Ondan sonra süreni düşürerek ilerlemeye özen göster. Soruları şöyle yani, örnek tabii ki boş sorun kalacak ama sen kısıtlı süre içerisinde hızlı düşünmeye çalışıp hızlı soru çözmeyi amaçladığından ne olacaksın? İstemsiz olarak da kendini geliştireceksin. Bu çok önemli. Dördüncü durumdan zaten bahsettim. Yanlışlarınıza bakacaksınız, analizlerinizi yapacaksınız, soru çözümlerini izleyeceksiniz. Anlamadıysanız tekrardan o soruyu işaretleyeceksiniz. Belli bir gün geçtikten, konular ilerledikten sonra tekrar bakıp o soruyu anlamaya özen gösteriniz. Çözdüğünüz sorular değil, çözemediğiniz ve yanlış yaptığınız soruları tekrar çözüp anlamanız sizi çok çok geliştirir arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Diğer bir sorun ise arkadaşlar geometri. Orada kaynağı demişim. G'yi yumuşak G'yi farklı yazmış. Şimdi geometri çoğu öğrenci çözmüyor. Hocam geometri bilmiyorum diyor. Aslında geometri çok basit. Özellikle de matematikte ya da işte iyi bölüm ya da iyi sıralama hedefleyen insanlar için geometri onlar için bir kurtarıcı. Çünkü çok basit. Yani soruyu görüyor. 10 tane geometri sorusunu 5 dakikada çözüyor. Oradan hem net atıyor hem de süre kazanıyor. O yüzden sizler de geometri temeliniz yok ise örnek veriyorum, başlangıç seviyesinde bir geometri kaynağı alıp onu düzenli bir şekilde çözerseniz arkadaşlar geometri aslında bildiğinizi göreceksiniz. Şimdi geometri kaynağında ilk başta tabii ki çözerken zorlanacaksınız. Bazı soruları göremeyeceksiniz. Ama üniversite sınavındaki geometri sorularını çözmeniz için öncelikle sizin biraz ezilmeniz, o yolda hırpalanmanız gerekiyor arkadaşlar. Geometrisi çok iyi olan bir adam ilk başta soruları görmekte çok zorlanmıştır. Ama o soruları eninde sonunda işte ben çözeceğim, gidip soru çözümünü izlemiştir ya da işte kendi oturup soruyu çözmüştür. O şekilde emin olun gelişim yolculuğu bu şekilde arkadaşlar. Ben mesela 8. sınıfta üçgende eşlik benzerlikte çok zorlanıyordum. 8. sınıfta eve geldiğimde hatırlıyorum yani föyümüz vardı o zaman, işte böyle karışık yayınlardan fotokopi çıkarmıştık. Onları çözmekte çok zorlanmıştık. Ama o bir hafta sonunda 8. sınıf bittiğinde 8. sınıftan sonraki lisede bile ben üçgende eşlik benzerlik gördüğümde direkt gidip sorularını çözüyordum. Sınavda da soruları çok rahat bir şekilde yapıyordum. Ama ilk başta çok ezildiğimi de hatırlıyordum geometride. Yani siz de geometride belli bir yere kadar ezilirseniz geometriniz o kadar gelişecektir. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Geldim ikinci bir durum Türkçe. Türkçe ile matematiğe özen gösteriyoruz yazın çünkü ikisinden de 80 soru var arkadaşlar. Ve Türkçe her ne kadar çalışırsanız çalışın üniversite sınavında sormak istedikleri zaman çok güzel de soruyorlar. Özellikle de sözler bakımından da ince ince vuruyorlar. Yani geçen 2024 TYT sınavında ne sözler vardı ne sözler, sınava mı odaklansak, soruları mı çözsek yoksa derin düşüncelere mi dalıp gitsek bilemedik.
Neyse, burada hafif espri yaptım arkadaşlar. Şimdi paragraf kitabı almak zorundasınız. Çünkü çoğu kişinin eksiği paragraf. Paragrafta minimum 28-29 soru geliyor. Paragraf sorularını çözmenin tek mantığı vardır. Oturup paragraf kitabı alacaksınız. Günlük 20 ya da 30 tane paragraf çözeceksiniz. Tabii ki bunlar da süreli. Yapacak başka bir şey yok. Onun dışında kendinize yani bir tane dil bilgisi, direkt Türkçe kitaplarında dil bilgisi kitapları var. Onu alabilirsiniz. Onu bitirebilirsiniz. Yazın hem dil bilgisini hem de paragraf bir tane kitabı bitirip döneme başladığınız zaman Türkçe'de 40'ta 35-36 net atarsınız. Matematiği de dediğim gibi yaparsanız arkadaşlar orada da 35-36 net gelir. İnsanlar denemelere yeni başlarken sizin sadece Türkçe matematikten yaklaşık 36-36, 72-70 netle başlamış olursunuz. Yani insanlar, örnek veriyorum, ilk başta dönem başlarında 50 ile başlarken sizin 70 ile başlamanız, o da sadece Türkçe matematik kastediyorum. Fen sosyali dahil etmediğimi düşünün. O şekilde başlamanız sizin için hem moral kaynağı olacaktır hem de gerçekten denemelerde ve sınavlarda daha ön plana çıkmanızı sağlayacaktır. İkinci bir durum ise arkadaşlar kitap okuma. Paragraf sorularında örnek veriyorum. Çoğu arkadaşım paragraf çözüyor günlük. İnanılmaz paragraf kitapları bitirmiş ama paragrafta halen yanlışı var. Halen yanlış yapıyor, fulleyemiyor. Bunun nedeni nedir arkadaşlar? Kitap okuma eksikliğidir. Kitap okumadığınız zaman arkadaşlar anlama gücünüz gelişmez. Kitap okumak aynı zamanda matematik ya da herhangi günlük hayatta yaşadığınız bir problemi çözme konusunda da size yardımcı olur. Çünkü kitap okuma esnasında arkadaşlar beyin hani nasıl diyeyim maksimum düzeyde çalışıyor. Çünkü okuduğunuzu düşünüyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz, beyin orada betimlemeye çalışıyor. İşte sesleri, oradaki harfleri doğru bir şekilde telaffuz etmeye çalışıp olayı anlamaya çalıştığınız zaman inanılmaz bir ne derler? Beyin jimnastiği oluyor. Bu da sizin için gerçekten de faydalı. Kitap okumayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Özellikle de şu yaz aylarında, yani günün her saati boşuz. Haftada bir tane kitap okusak, ayda 4 kitap okusak gerçekten faydasını emin olun çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Hem hayata bakış açınız da inanılmaz derecede değişecektir. Bu konuda şüpheniz olmasın. Son durum arkadaşlar, düzenli ders çalışmanız gerekiyor. Abi bir gün gidip 12 saat çalışıp yani 5 gün çalışmamanın bir mantığı yok. Öyle yapacağınızı her gün düzenli 2 saat çalışın, 3 saat çalışın, çok daha faydalı olur. Sınava yeni başladıysanız ya da mezuna bıraktıysanız benim size tavsiyem arkadaşlar gidip direkt günlük 10 saat çalışmayı yapmayın. Derece yapmaya çalışsanız da bunu uygulamayın çünkü bu yanlıştır. Çünkü yazın sen 10 saatte başlarsan Mart, Nisan'da tam çökersin, sınavın mahvolur. Onun yerine normal tempoda götür, tamam mı? Mart, Nisan bitsin, Mayıs, Haziran'da 10-12 saat, 15 saat o zaman çalış. O zaman çünkü çökme ihtimalin daha az olur. Hem bu şekilde sınavda daha başarılı olursun. Ama sen işte yazın gittin 10 saatte başladın, ben sana söylüyorum Mayıs ayını göremezsin. Kafan kaldırmaz, sıkılırsın, ders çalışasın gelmez, bütün emeklerin boşa gider. Sakın bunu unutma. O yüzden 4-5 saat yazın idealdir. Günlük 4-5 saat çalışın arkadaşlar. Haftada 6 gün çalışın, bir gün hiç çalışmayın. Örnek veriyorum cumartesiye kadar çalışın, pazartesiden itibaren. Pazar günü tatil yapın. Sonra pazartesi tekrar başlayıp cumartesiye kadar 4-5 saat çalışın, 4 saat çalışın yeterlidir. Bu 4 saat çalışma da şu şekilde değil tabii ki. İşte kitap masanın başına oturdun, soruyu çözüyorsun, kronometreni açtın. Kalkıp gideceksin, kronometreni durdur. Çünkü bazı arkadaşlarımız var.
Kronometreyi başlatıyor, aşağı gidiyor. Kahve içiyor, yemek yiyor ama kronometre çalışıyor. O arada tabii 3 saat dolmuş kronometrede. O zaman diyor bir saat daha çalışayım. Anne işte 4 saat çalıştım. Böyle değil. Demek istediğimi anladınız muhtemelen. Günlük kitap okumaktan bahsettim. Günlük 20 sayfa, 30 sayfa kitap okumanız, 5 sayfa bile okumanız arkadaşlar sizin için faydalıdır. İkinci bir durum ise arkadaşlar uyku düzenine dikkat etmek. Bu sadece sınav için değil, günlük yaşantınız için bile çok çok önemli. Uykunuzu alamıyorsanız arkadaşlar öğleleyin 1 saat uyumanız ya da yarım saat uyumanız sizin için çok faydalı olacaktır. Bu şekilde hem beyin hücrelerinizin yenilenmesi artacak hem de konuları rahat bir şekilde anlayıp biraz daha dinç olacaksınız. Daha da motivasyonlu olacaksınız. Çünkü sınav zamanında siz sadece arkadaşlar ders çalışmıyorsunuz. Kendinizi de yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Yani ders kadar psikolojinizin ve mentalinizin de güçlü olması gerekiyor sınav döneminde. Çünkü gerçekten psikoloji ve mentalin önemi YKS öğrencileri için özellikle çok mühim. Çünkü bazı arkadaşlarımız kaldıramıyor artık o sınavın, örnek veriyorum, heyecanını ya da psikolojisini. O zaman da emeklerinin karşılığını alamıyor, hatta hiç alamıyor demek bazen yeri bile olabiliyor. O yüzden uyku düzeninize dikkat etmeyi ihmal etmeyiniz. Yani işte örnek veriyorum, sabah 8'de uyuyup 9.30'da kalkıp kütüphaneye gitmenin çok bir mantığı yoktur. Bu konuda da ne diyeyim, böyle bir tavsiyede bulunayım. Ve bence arkadaşlar ders çalışırken de sabah erken kalkıp ders çalışmaya özen gösterin. Çünkü sabah dikkatinizi dağıtacak çok bir şey yok yani. Sabahın verimini, ya şöyle diyeyim, yataktan kalkmak sabahleyin çok zor ama masanın başına geçtikten sonra bakın abi 10 dakika sonra uykun açılsın, tamam mı? Uykun açılmadıysa kahve al, dışarı çık bir. Sabah soğuk zaten hava. Yani balkona çık, camını aç, odanı havalandır. Soğuk bir yüzüne çarpsın, uykun kaçsın. Masanın başına geçip 10 dakika ders çalıştıktan sonra sen emin ol 2-3 saat nasıl ders çalıştığını bilmiyorsun sabah. Örnek veriyorum, sabah ben ders çalışmaya kalktığım zaman işte 5'te kalkıyordum. Saat 8, 8.30'a kadar direkt kendi kendine gidiyor. 3,5 saat kendi kendine gidiyor ama öğleleyin geliyor. Öğleleyin ben bir saat çalışmakta öyle bir zorlanıyorum ki çünkü kapı çalıyor, işte dışarıda ses var, telefonla arayan oluyor. O zaman odaklanamıyorum ama sabah 5.30'da kim beni arayacak? Ya da dışarıda neyin sesi olacak? O yüzden sabah erken kalkmaya da özen gösterin. Sabahın verimini zaten bir kere aldığınız zaman onu bırakamayacaksınız. Kalkmak zordur ama emin olun kalkınca ki o aldığınız verime değer mi değer. Bu şekilde kısa tavsiye videoları gelir ara ara arkadaşlar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu şekilde bize destek de olabilirsiniz. 500 aboneye az kaldı. Onun dışında yorum yapıp eksik olduğunuz ya da işte danışmak istediğiniz noktalar olursa çok gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. En güzel şekilde de karşılık vermeye özen gösteririm. En hızlı şekilde de. Ve de bol bol su içmeyi ihmal etmeyiniz. Sizi de fazla tutmak istemiyorum, özellikle zamanınızı almamak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.